Şimdi ons altında tekrardan görüyorsunuz ki şu direncin üzerine atıyoruz. Yani 3696 aslında 87 idi tabii, bu rakam değişiyor. Çünkü sabit bir rakam değil. Burada da 3930'a gidebilme potansiyeli yaratacak. Evet, böyle bir potansiyel açılıyor. Tekrardan aynı sorun ya da aynı durum tekrar karşımıza çıkıyor. Şimdi hatırlarsanız bir geri çekilmeden bahsetmiştik. O geri çekilmeyi tekrar şu noktaya geçtiğinde, yani 58'e geçtiğinde buraya kadar gelmesi, yani 3700'e gelmesi normal. Şimdi ise şöyle bir görüntü var. 3677'nin üzerinde kaldığı sürece 3757 diye. Gelelim gümüşe. Gümüşte hatırlarsanız aynı grafik. Şunu anlatıyorum ama bazen sizden bahsetmiyorum. Normal YouTube'da niye anlamadıklarını anlamıyorum. Şimdi onu detaylandıracağım. Şurası destek. Burası 46 hedef. 46'ya gitmesi için gramda bir direncimiz var. Buranın geçilmesi lazım. O da 57'lerden geçiyor. Şu anda üzerinde evet. Ama onun da koşulu şu. Aynı grafik, yani sonuç itibariyle günlerce takip ettiğimiz grafiğin tepe noktası. Yani şurası birinci tepe noktasından satış geldi. İkincide ise buranın üzerine attığını görüyoruz. Kuvvetlenmesini görmemiz için 57'lerin üzerinde kalıcılık görmemiz lazım. Yoksa bu yanıltıcı bir hamle olarak elimizde sorun yaratır. Yani şu grafiği haftalarca kullandıklarına göre sağlıklı bir grafik diye takip ediyorum. O yüzden bunu niye anlamadıklarını anlamıyorum.